Merhabalar değerli kardeşlerim, bir soru cevap bölümüne daha hoş geldiniz. Sorumuz cihad ile işgal arasında fark nedir? Evet. Mazlumlara saldıran ve çocukları katleden bir ülkeye karşı onların zulmünü bitirmek için açılan savaş istila mıdır diye bir soru soracak olsak, bu soruya akıllı bir insan evet istiladır demez. Zira ortada bir yanlışı, yani zulmü engellemek vardır. İslam'ın emrettiği cihat da aynı şekilde yeryüzünde fesat, kan ve haksızlığı engellemek için yapılan bir eylemdir. İstilada kadın, çocuk, yaşlı ve zararsız ayırt etmeden öldürmek vardır. Cihatta ise asıl amaç öldürmek değil. Hatta hiç kimseyi öldürmeksizin fesat engellenebiliyor ise bu yapılır. Mesela Mekke'nin fethinde insanlar öldürülmedi. İstilada ele geçirilen esirlere her türlü zulüm reva görülürken, cihat sonrası ele geçirilen esirlere zulmedilmedi. İstilada karşı tarafa galip gelmek ve acı vermek için her türlü şey mübah sayılır. İslam ise cihat için bir hukuk ortaya koymuş, sınırlar çizmiş ve bu sınırları aşanlar günahkar sayılmıştır. Sadece bu durum bile sağlam akıl sahiplerine cihattan asıl maksadın öldürmek olmadığını anlatmaktadır. Değerli kardeşlerimiz, Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethine giderken yolda yavrularının üzerine serilmiş ve onları emzirmekte olan bir köpek görmüş ve hemen ashabından Cual bin Süraka radıyallahu anh'ı yanına çağırarak onu köpek ve yavrularının başına nöbetçi dikmiştir ve ordunun onlara zarar vermemesini sağlamıştır. Evet, bir kıssa anlatalım inşallah. Hazreti Abbas oğlu Abdullah radıyallahu anh anlatmaktadır. Bir gün Allah'ın elçisiyle sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir yere gidiyorduk. Birisi kesmek üzere bir koyunu bağlamış, koyunun gözü önünde bıçağını biliyordu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o kişiye şöyle seslendi. Onu defalarca mı öldürmek istiyorsun?
Evet değerli kardeşlerim, İslam'ın fetih zamanında, savaş zamanında takınmış olduğu durumu gayet iyi bir şekilde anlayabiliyoruz. Savaşlarda din insanları ya da onların ibadet etmiş olduğu mabetler, yaşlılar, gençler, hayvanlar, hatta hatta meyveler olsun, sebzeler olsun, bunlara zarar verilmezdi değerli kardeşlerim. Evet, Allah Azze ve Celle dinlediğiniz için hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, YouTube kanalımıza üye olmak, videolarımızı paylaşmak, yorum yapmak ve beğenmek için lütfen burayı bir daha çekeyim. Evet değerli kardeşlerim, videomuzu beğenip paylaşabilir, yorum yapabilirsiniz ve aynı zamanda da YouTube kanalımıza üye olabilirsiniz. Hayırlı günler.